Till we're seventy. And baby, my heart could still fall as hard at twenty-three.
Evet.
Ve evlendiler.
Evet.
Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in üç yıllık masal aşkının rüya gibi bir düğüne dönüştüğü muhteşem geceden Cumartesi sürprizine özel görüntü.
Beşiktaş halkının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyor. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Gelin öpebilirsin.
So honey, now
Fahriye Evcen'in üç gelinlik giydiği masal gibi düğünden muhteşem kareler. Burak Özçivit'i düğün gecesinde kimse tutamadı. Önce eşiyle karşılıklı göbek attı.
Ararım, ararım seni her yerde.
Sonra Kenan İmirzalıoğlu'yla misket oynadı.
Ne zaman sarhoş oldum, kaldıramıyorum bunları.
Üç yıllık bir aşk ve evlilikle taçlanan bir mutluluk. Evet, dizilerin ve sinemanın iki yıldızı Fahriye Evcen ve Burak Özçivit, Yeniköy'deki ünlü yalıda düzenlenen masal gibi bir düğünle dünya evine girdi.
I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name.
Ve Aslı Enver, Murat Boz çifti. Onlar da yakın dostlarını bu mutlu günlerinde yalnız bırakmadılar elbette. Ancak düğüne tekneyle gelen çift kimselere görünmeden yalıya çıktı. Çektirdikleri bu fotoğrafla da barıştıklarının ilanını yapıyorlardı aslında. Murat Boz kendi Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafı sonrasında da yorumu kapattı.
O yüzden yüksek yüksek mi acaba? Bir şey söyleyeceğim, hareketli mi istiyoruz? Muhabbet bağına girdim bu gece. Açılmış gülleri derdim bu gece.
Düğündeki detaylara geçmeden önce çifti bu mutlu günlerinde yalnız bırakmayan ünlülere bir göz atalım. Düğüne ilk gelen Ebru Akel. Akel turkuaz rengi balık modeli kıyafetiyle son derece şıktı.
Çok mutlu ve heyecanlıydı Ebru Akel. Elbette onların adına.
Vallahi çok heyecanlı bir gün tabii ki. Ee, uzun zamandır aşklarına şahitlik ettiğim arkadaşlarım. Onun için de çok mutluyum. Onların bu güzel günde yanında olacağım için.
Basın mensupları Ebru Akel'in çiftle düğünden önce görüşüp görüşmediğini merak ediyor. Bakın ne yanıt veriyor.
Evet, dün akşam konuştuk. Çok yorgundu. Son, son dakika işlerini halletmeye çalışıyordu hala son dakikaya kadar. Ee, ama öyledir zaten. Tahmin ediyorum sabaha kadar uyumamıştır. <laughs> Öyle ama. Ee, düğünler böyle ama şimdi birazdan mutlu son.
İşte Kerem Alışık. O damat tarafı. Mutluluklar diliyor çifte.
Her şeyin iyisini güzelini hak ediyor. Ee, Fahriye de öyle. Ne mutlu. Şimdi inşallah bir ömür mutluluklar diliyoruz. Ee, mutlu, mesut, huzurlu, sağlıklı, e, güzel günler e, geçirmelerini temenni ediyoruz. Bunun için de buradayız.
Burak Sağyaşar ve Hatice Şendil çifti de düğüne erken gelen isimlerden. Dostlarını bugün de yalnız bırakmamışlar.
Sevdiğimiz yakın dostumuz bu mutlu günlerinde yanlarında olmak istedik. Kim istemez ki sevdiklerinin yanında olmayı? Ee, evet.
Mutluluklar diliyoruz onlara.
Böyle günlerde klasiktir sorulur. Evlilik tecrübelerini aktardılar mı?
Valla onlar bilirler, evet.
Vallahi herkesin kendi yöntemidir, evet. Bilirler onlar da çok iyi.
Ee, o yüzden pek tavsiyeye gerek yok. Zaten güzel bir ilişkileri var. Ee, evlilikle sonlandırıyorlar. Asıl şimdi başlıyor. Bundan sonrası için mutluluklar diliyoruz onlara.
En azından hemen çocuk yap falan demiş.
<laughs> Biz biraz bekledik.
Ne zaman isterlerse.
Biraz onlar da nasıl isterlerse, ne zaman isterlerse yaparlar.
Şu sıralar oğulları Can'la mutlu bir hayat süren çift bayramı da oldukça güzel geçirmiş.
Dünyanın en güzel kokusuyla hayatımızın en güzel günlerini geçiriyoruz Can'la. O yüzden onlaydık, onun keyfini çıkardık. Birlikte ailece vakit geçirdik.
Fahriye Evcen'in iki gelinliğini diken modacı Raşit Bazıbağlı'nın yanındayız şimdi de. Gelinliklerin hazırlanış hikayesini anlatıyor bizlere.
üç dört ayda üzerine çalışıyoruz yani. Yani ekip böyle on beş saniye, böyle on beş dakika bir insan ellerini yıkıyorlar, inanılmaz bir hijyen.
Kaç kişilik bir ekiple çalıştınız?
Ya şu otuz kişi üzerine çalıştı gelinliğin. Bütün ekibim çalıştı yani üzerine. Fransa'dan özel kumaşlar geldi, Hindistan'dan kuponlar işte getirtildi.
Bayağı değerli bir.
Bayağı ya inanılmaz yani. Şu anda paha biçemiyoruz <laughs> söyleyeyim size.
Taş falan kullandınız mı gelinlikte, damatlıkta?
Tabii ki göreceksiniz full güzel kristallerle işlendi.
Şey mi, taşlı
Sohbetler bitiyor ve nikah zamanı gelip çatıyor. Yalıya deniz yoluyla gelen Burak Özçivit ve Fahriye Evcen alkışlar arasında adım atıyorlar nikahın kıyılacağı yere doğru. Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar'ın kıydığı nikahta Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in yaşadığı mutluluk yüzlerine yansımıştı. İlk evet Fahriye Evcen'den geldi. Öyle bir bağırdı ki karşı kıyıdan duyuldu.
Fahriye Evcen. Sevgili Burak Özçivit, iyi günde, kötü günde, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi iraden ve kendi arzunla bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Sıra damada gelmişti. Burak Özçivit son derece tok ve kararlı bir evetle mutluluğa yelken açtı.
Burak Özçivit, sen sevgili Fahriye Evcen'i iyi günde, kötü günde, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi iraden ve kendi arzunla bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun? Evet!
Nikahtan hemen sonra sıcağı sıcağına basının karşısına çıkıyor çift. Fahriye Evcen'in parlak taşlarla süslenmiş dantelden oluşan balık modeli gelinliği son derece şık. Öylesine mutlular ki hani nasıl derler, bulutların üzerinde yürür gibiler.
Çok mutluyuz.
Aşırı. Ya mutluluğumuz yüzümüzden okunuyordur herhalde.
Heyecanlıyız.
Çok bir şey söylemeye gerek yok.
Heyecan okunuyor biraz da.
Evet, evet, tabii ki çok fazla vardı. Çok mutlu bir anımız. Herkesle birlikte bu heyecanı paylaşmak inanılmaz bir şey. Siz buradasınız, sizinle paylaşmak. Çok güzel bir his tabii ki. Ve sıcağı sıcağına geldik yani az önce.
Yine klasiktir sorulur. Damadın ayağına bastı mı güzel gelinimiz?
Heyecandan basmayı unuttum biliyor musun? Ama bizim aramızda öyle bir şey olmaz ya. Değil mi? Evet.
Evet, evet.
Son sözü kim söyleyecek? Elimde.
O cüzdan bende ama bilmiyorum.
Bizim aramızda öyle şeyler olmaz.
Burak Özçivit'in evlilik teklifiyle ilgili bir soru geliyor o anlarda. Çift o güne geri gidiyor adeta.
Evlilik teklifi doğum günümde geldi.
Oyun içinde oyundu.
Doğum günümde geldi. O yüzden e, Fahriye'ye büyük sürpriz olmuş. Hiç beklemiyordum.
Ben ona sürpriz yaparken o bana sürpriz yapmıştı.
Konu gelinliklerine geliyor Fahriye Evcen'in. Gelinlik provalarının sayısının on beşi bulmasıyla ilgili soruya Özçivit kontra bir espri yapıyor.
on beşinde de geldiniz galiba. <laughs> Yani bu, bu söylediğim...
Her şeye rağmen giydiği üç gelinliğin de üzerinde büyük emek olduğu kesin.
Yani çok özenle hazırlandı tabii ki. Çok uzun bir işçilikti. Ee, bütün ekip gerçekten çok özenle hazırladı. Ee, evet, aynen öyle.
Zaten emeğe hiçbir zaman paha biçilemez. O yüzden
otuz kişilik bir ekip çalışmış herhalde.
Aynen öyle.
Raşit Bey öyle söyledi ama.
Yalan mı söyledi?
Bilmiyorum perde arkasında kaç kişi var ama gerçekten çok özenle çalıştıklarını ben biliyorum. Ben kendim her provada şahit oldum yani.
Balayını soruyoruz. Maldivlere gidecekleri söyleniyor. Ancak net bir cevap vermiyorlar.
Üç günlüğüne gidiyoruz zaten biliyorsunuz filmden dolayı. Kardeşim benime başlıyorum ben hemen. Doğru. Altısında sete çıkıyorum ama öncesinde böyle güzel birkaç gün geçireceğiz.
Nikah sonrası Nur Fettahoğlu ve eşi Levent Veziroğlu'na rastlıyoruz. Oldukça heyecanlılar.
Birbirini seven insanı <laughs> birleştirmeye geldik ve çok mutluyuz ve çok heyecanlıyız onlar adına. <laughs>
İşte düğünün en gözde çifti Kerem Bürsin ve Serenay Sarıkaya. Güzel Yıldız'ın derin bacak dekolteli pudra rengi kıyafeti çok konuşuldu desek yeridir. Oldukça şık. Onlar da çift adına oldukça mutlular.
Vallahi çok mutluyuz ee, onlar için. Ee, ikisini çok seviyoruz. Ee, o yüzden onlarla burada olabilmek çok güzel bir şey.
Bu arada yeni imajıyla dikkat çeken Kerem Bürsin'in bu hali sevgilisi Serenay Sarıkaya'nın çok hoşuna gitmiş.
Ben bu halini çok çok beğeniyorum.
Onların da tatil planlarını soralım hazır yakalamışken.
Henüz netleşen bir şey yok ama arkadaşlarımız böyle ufak ufak birkaç bir yere gideceğiz. Yurt dışı, yurt içi mutlaka. <laughs> Vaktimizi iyi değerlendirmeye çalışacağız, hiç merak etmeyin.
Bayram.
Bir de Serenay Sarıkaya'nın dizi çekimlerinde yaşadığı talihsiz sakatlık vardı. Yaptığı ters hareket nedeniyle ayağında sorun yaşamıştı. Nasıl şimdiki sağlık durumu?
Fizik tedavi ile hallettim. Bir üç haftalık süreçten sonra şu anda çok iyiyim ama daha az yorulmaya çalışıyorum. O kadar.
Hadi öptük sizi. Görüşürüz.
Düğünün en çok konuşulan bir başka çifti de Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal. Nikaha yetişemediler ama Hollywood yıldızları gibi giriyorlar içeri hayranlarının çığlıkları içinde. İlk söz Sinem Kobal'ın.
Mutluluklarına ortak olmak için buradayız. Çok yakışıyorlar, çok mutlu olurlar umarım.
Kına gecesinde de yalnız bırakmamıştı yakın dostu Fahriye Evcen'i.
Evet, oğlan bizim, kız bizim oluyor değil mi?
<laughs> Aynen, aynen.
Tavsiyeler verdiler mi genç evlilere peki?
Daha yeni başladık. <laughs> Daha yeni başladık.
Efendim evlilikte mutluluğun formülü sizce?
Hadi bakalım.
Vallahi bunu formülünü bulan olsa zaten herkes o formülü uygulardı ama biz kendi içimizde önce saygı, saygı ve sevgi. Evet, saygı ve sevgi diyoruz. Allah mesut bahtiyar etsin arkadaşlarımızı. Onlara mutluluklar diliyoruz. Size de kolay gelsin arkadaşlar.
Hemen onların da tatil planlarını soralım diyoruz ama bu kez de Kenan İmirzalıoğlu bir espri patlatıyor. Herkesin keyfi yerinde o akşam.
Var mı tatil planları yapıldı mı?
Bakalım olacak ama sizi inşallah tatilde çok sık görmeyiz. <laughs>
Nikaha geç kalan bir başka çifte Hamdi Alkan ve Selen Görgüzel çifti. Hamdi Alkan ayağından sakat olmasına rağmen gelmiş.
Ayak baş parmağım, küçük serçe parmağım.
Küçük serçe parmak, baş parmak.
küçücük Zaten kırıldı.
<laughs>
Şimdi şimdi setten geldi, geç kaldık yani Ama bu halimle de Burak benim kardeşim, Fahriye Hanım da öyle.
evet.
Onlara da sözümde durayım. Yarım saat onları bir tebrik edeyim. Kambersiz düğün olmaz, kamber olarak geldim ben.
Şimdi geçiyoruz o müthiş eğlenceye. Önce gelin ve damadın herkesi duygulandıran ilk dansı. Dansa Fahriye Evcen diğer gelinliğini, Burak Özçivit de beyaz damatlığını giyerek geliyor.
Looking so crazy, love's got us looking, got us looking so crazy, love. Oh.
Danstan hemen sonra adet olduğu üzere Fahriye Evcen gelin çiçeğini atıyor. Artık kim tutarsa. Ve kurtları dökme zamanı. Damat Burak Özçivit'i kimse yerinde tutamıyor. Önce eşi Fahriye Evcen'le karşılıklı göbek atıyor.
Ararım, ararım seni her yerde. Sorarım, bugün benim hayatımdır.
Sonra yakın dostu Kenan İmirzalıoğlu'yla karşılıklı Ankara havasında misket oynuyor.
Ne zaman sarhoş oldum, kaldıramıyorum bunları.
Sezen Aksu'nun Rakkas şarkısıyla ortam daha da ısınıyor. Bu kez eğlenceye Sinem Kobal da katılıyor. Eşi Kenan İmirzalıoğlu'yla birlikte pistte gelin ve damada eşlik ediyor. O anlardan sonra kimse yerinde oturmuyor. Eğlence zirve yapmış desek yeridir.
İşte böyle masal gibi bir düğün ve vur patlasın, çal oynasın bir eğlence. Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftine bir kez daha ömür boyu mutluluklar diliyoruz.